Herkese merhaba arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz göz hızınızı belirli bir oranda arttırdıysak şimdi göz hızımıza metronomlu ve metronomsuz egzersizlerle bunların arasındaki farklarla devam edelim istiyorum. Artık göz hızımıza biz karar vermeyeceğiz arkadaşlar. El yordamıyla bir yere kadar zaten geldik. Manuel yöntemlerle elimizle kolumuzla çalıştık, kitapla egzersiz yaptık. Fakat artık size ne yapacağım? Birazcık işin içine ses katacağım. Duyu organlarınızı ne kadar katarsanız bir alışkanlığı kazanma süreniz o kadar artıyor ya. Bir öğrenmeyi kalıcı hale getirmeniz o kadar yükseliyor ya. Biz de biraz onu yapacağız arkadaşlar. Artık hızımıza metronom karar verecek. Burada bu sesle hızınızı ölçmenizi isteyeceğim. Tabii ki bunu yapmadan önce ilk etapta egzersizleri çıplak gözle bu zamana kadar nasıl yapıyorsanız kendi gerçek hızınız neyse ona göre yaptıracağım. Sonra hızınızı belli bir oranda düzelteceğim. Onunla egzersiz yaptıracağım. Akabinde de zaten arkadaşlar metin okumalarıyla, müzikle, egzersizlerle nabız yoklaması yapacağız. Hızlanmaya, konsantre olmaya devam edeceğiz. Peki ilerliyorum. Şimdi burada on altıncı egzersiz yazıyor ya ben ekranı kaydırırken, ona dikkat etmeyin arkadaşlar. Bizim burada kaçıncı videomuz oldu? Muhtemelen dokuzuncu dersimizdeyiz. Hemen tahtadaki, daha doğrusu akıllı ekrandaki yıldıza bakmanızı istiyorum. Burada ne var arkadaşlar? Uçları özellikle belirtilmiş, siyah kalemle çizilmiş bir yıldız var. Sizden istediğim şey ne? Sizden istediğim şey bu yıldızı gözlerinizle çizmeniz. Yani her noktasına e, hızlıca bakıp böyle bir kalem yardımıyla bu yıldızı gözlerinizle çizeceksiniz. Biz bunu ilkokulda okuma yazmaya geçince hani başta böyle eğik çizgilerle başlıyorduk ya. İşte düz yazıya geçmeden önce, yazı yazmadan önce öğretmenlerimiz bize ne öğretiyordu? İşte çizgi çizin. Çizemeyenler, eğri büğrü çizenler nokta koysun başlangıç ve bitiş yerine, ona göre çizin. Şimdi sizden bunu istiyorum. Noktaları tamamlayın istiyorum. Bunu nasıl yapacaksınız? Gözlerinizle yapacaksınız. Her noktayı böyle seri bir şekilde çizeceksiniz gözlerinizle. Gözlerinizin bir mouse ya da kalem olduğunu düşünün lütfen. Bunu ne kadar sürede yapıyorsunuz arkadaşlar? Önce bir dakika. Bir dakikadan sonra ne yapıyordunuz? Göz dinlendirme egzersizlerinizden herhangi birini yapıyordunuz. Bunu yaptıktan sonra iki dakika daha yapıyordunuz. Bunu yaptıktan sonra iki dakika daha yapıyordunuz. Şimdi kendinize bir süre tutuyorsunuz. Bir dakika boyunca ekranı durdurun arkadaşlar. Sadece noktaları gözlerinizle çizin. Çizdikten sonra dinlenin, iki dakika çizin. Bu arada arkadaşlar şimdi ben metronoma geçmiyorum hemen. Başta size çizdiriyorum ya.
Lütfen yapabildiğiniz en hızlı seviyede yapmaya çalışır mısınız? Neden? Çünkü zaten buraya kadar geldiyseniz, buraya kadarki bütün egzersizleri bir düzen içinde yaptıysanız e, otomatikmen siz zaten çok hızlısınızdır. Sadece biz bakacağız, hızımızı ölçeceğiz. Hızımızı bir disiplinle, bir sesle düzenleyeceğiz. Yani aslında çok gerekli mi? Hızlanmak için gerekli ama ben sadece burada hızlanmayı mı amaçlıyorum? Hayır. Bunu her gün düzenli metin okumalarıyla zaten destekliyorsam bir problem yoktur diye düşünüyorum. Zaten e, bu metronom sesini arkadaşlar ben belli oranlarda vereceğim size. Ve fakat lakin diğer müzik uygulamalarında birçok platformda metronomun e, şeylerini görebilirsiniz. Ben yüzde başlatacağım size. yüz onla görebilirsiniz, yüz yirmi ile görebilirsiniz. Bunu, bu egzersizi bugün benimle yüzde e, yapacaksınız. Fakat yüzde yaptıktan sonra, bu videoyu kapattıktan sonra eğer yüz size az geliyorsa, yüz sizi kesmiyorsa, gözleriniz yüzden çok daha hızlıysa ki ben öyle düşünüyorum. Niye öyle düşündüğümü metronomla e, tik takları çizince arkadaşlar göreceksiniz. Çünkü öncesinden size yaptırdığım egzersizler sizi zaten belli bir yere kadar getirdi. Sadece burada dediğim gibi seviyemizi ölçeceğiz. Böyle sağlam somut verilerle bakacağız, yaklaşacağız bu olaya. Bunu göstermek istiyorum size. Yani hızınızın aslında ne kadar kısa sürede ne kadar arttığını görmenizi istiyorum. Şimdi hazırsanız arkadaşlar ekrana metronom e, sesini alacağım. iki dakika boyunca bu yıldızların noktalarını neyle yapacaksınız? Metronomla yapacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Her arkadaşlar noktaya bir tik tak. Yani her noktada bir e, sesle gideceksiniz. Senkronize bir şekilde gideceksiniz. Ses, nokta, ses, nokta. Yani gözünüz sesle sıçramalar yapacak. Anlaştık mı? Gözünüz sesle sıçrayacak arkadaşlar. Dediğim gibi bunu ne kadar yapıyorsunuz? Önce bir dakika yapıyorsunuz. Sonra iki dakika yapıyorsunuz. Sonra iki dakika daha yapıyorsunuz. Araya lütfen göz dinlendirme egzersizlerimizden birini koyun. Ee, gözünüze zarar vermek istemeyiz. Zaten bedenimizin ve vücudumuzun en hassas organıdır arkadaşlar göz. Hatta bununla alakalı e, ara ara videolarda değinmeye çalıştım. Beslenme düzeniniz, uyku düzeniniz, yaşam kalitenizle o kadar ilintili ki, yani yeteri kadar uykunuzu alamadıysanız, mutsuz yiyecekler yediyseniz ya da bir süredir hep fast food'da besleniyorsanız arkadaşlar maalesef organlarınız da size küsüyor, verimliliği düşüyor. Tabii ki e, hani işin şey kısmına girmeyeceğim. Şunu yapın, şunu yapmayın, şunu yiyin, şu saatte uyuyun.
Gerek duymuyorum. Bu eğitimde en azından bunu ben size söylemiş olmayayım. Ee, zaten doğrusunu bildiğinizi varsayıyorum. Fakat arkadaşlar benim burada değinmek istediğim şey bunların birbirini beslediği. Yani daha önce zaten e, diğer videolarda dediğim gibi bayağı bu konu üzerinde durdum. Hassas bir nokta çünkü. Ee, çok fazla farkında olmayabilirsiniz. Bu zamana kadar dillendirilmemiş olabilir. Ya da ebeveynlerinizden, ailelerinizden, öğretmenlerinizden ya da eğitim koçlarınızdan çok fazla duyduğunuz için e, birazcık etkisini azaltmış olabilir yani bu bilgi. Hani çok he tamam he falan da diyor olabilirsiniz ama gerçekten öyle değil arkadaşlar. Bense göz çalıştırıyorsam lütfen göze iyi gelen besinleri yiyin yani. Bence bunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum. O halde ne geliyor? iki dakika yüzde metronom süreniz başladı. iki dakika sonra görüşmek üzere.
Peki arkadaşlar, metronomla çalıştığımıza göre şimdi hareketli bir egzersiz yapalım. Sizi birazcık yorayım. Nasıl yorayım? Ekranda ne görüyorsunuz? Ekranda beni görüyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorum? Aynen bu kalemimi böyle burun hizama gelecek şekilde tutmuşum. Neden tutmuşum? Çünkü birazdan bununla sizi çalıştıracağım. Benim yaptığım gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Elinize bir obje ya da kalem alıyorsunuz. Bu egzersizde e, bu bizim için yeterli. Birazcık metronomla da dağıldınız ya, böyle bir hızlandınız ya. Şimdi sizi bu dar noktadan, ekrandan çıkarıp çevrenizi izlemeye yönlendireceğim. Nasıl? Hemen şöyle ekranda gördüğünüz gibi elinize bir kalemi alıyorsunuz. Burun hizanıza getiriyorsunuz. Getirdim mi? Getirdim. Burun hizam benim göz hizam olduğu için bütün egzersizleri başlattığım yer, baz aldığım yer burası arkadaşlar. Burun hizama getirdikten sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu benim durağım oluyor. Geliyorum gidiyorum, buna bakıyorum. Nereye geliyor gidiyorum onu söyleyeyim size. Şimdi bu böyle karşımda dursun. Ne yapacağım? Göz bebeklerimle önce tavanın sol köşesine bakacağım karşıda. Sonra geleceğim kaleme bakacağım. Sonra arkadaşlar sağ köşesine bakacağım. Tekrar gelip kaleme bakacağım. Sonra arkadaşlar sol üst köşesine bakacağım. Tekrar kaleme bakacağım. Sağ üst köşeye bakacağım. Tekrar kaleme bakacağım. Şunu diyebilirsiniz. Ya ben sol üst köşemi nasıl göreyim? Sağ üst köşemi nasıl göreyim? Hocam diyebilirsiniz. Göremeyeceksiniz zaten. Teknik olarak göremezsiniz arkadaşlar. Zorlamayın. Fakat benim zaten sizden istediğim şey gözün ulaşabileceği, görebileceği en uç noktayı görmeniz. Ben kalkın size işte kafanızı yan yatırın, çevirin, bakın, görün demiyorum ya. Onu demiyorum ben. Yapacağınız şey şu aşkolar. Dik bir pozisyondasınız. Baş boyun hareket etmiyor. Bakın. Burun hizam, göz hizam. Şimdi ben bunu birazcık gözlerimi görmeniz açısından indireceğim. Kendimi ayarlamaya çalışıyorum. Tamam, okeyim. Bakın. Sol köşe, kalem, sağ köşe, kalem, sol üst köşe, kalem, sağ üst köşe, kalem. Konuşmadan yapacağım. Önce beni izleyin arkadaşlar. Sonra aynısını siz yapıyorsunuz. Başlıyorum. Bu. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın size bir tüyo vereyim.
Ee, üst köşelerimizdeki tavan köşelerini göremiyoruz ya. Ben mesela burada gördüğüm şeyleri söyleyeyim. Mesela sol üst köşemde gerçekten zifiri karanlık var çünkü stüdyo. Sağ üst köşemde de perçemlerim var. Bunlar da hiçbir şey görmemi sağlamıyor. Yani direkt saçımı görüyorum. Dolayısıyla benim en uçta gördüğüm noktalar bunlar. Siz de kendinize göre belirliyorsunuz. Burada bu videoda bana söylüyorsunuz arkadaşlar. Önce söyleyin. Hedefinizi önce bir duyalım, önce bir bilelim. Ardından bakacağım tik, bakacağım tik, bakacağım tik, bakacağım tik. Bunu metronomsuz bir şekilde yapacaksınız. Ne kadar süreyle yapacaksınız? bir artı iki artı iki. Yaparken neye dikkat edeceksiniz? Gözlerinizi dinlendirmeye. Fakat arkadaşlar bu egzersizin bir handikapı da şu: kollarınız yoruluyor. Biliyorum yaparken yorulacaksınız. Sonra arkamdan sövmeyin ya of çok yoruldum, kolum çok yoruldu, ne alaka böyle demeyin arkadaşlar. Gerçekten dikkat odaklanma ve konsantrasyon egzersizlerini çalıştırmak layıkıyla verim almak istiyorsanız bunların hepsini yapacaksınız. Anlaştık mı? Çünkü zaten sadece bunları yapmıyorsunuz. Günlük ödevleriniz var. Onlar neydi? Süreyle kitap okuma, süreyle soru çözme, düzenli egzersizleri yapma, egzersizleri günün belli başlı dilimlerine bölme. E bunların hepsini yaptığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Dolayısıyla birbirini tamamlıyor. Yani artık çok olağanüstü bir durumunuz yoksa, olağanüstü bir e, olayınız yoksa arkadaşlar verim alabiliyorsunuz. Olağanüstü olay dediğim şey de bir sağlık probleminiz olabilir. Bilmediğim başka bir şey olabilir. Yani ekstrem bir durum olmadığı takdirde bu egzersizlerden verim almamanız imkansız. Bu egzersiz de cepteyse diğer egzersiz de sonraki videoda görüşmek üzere. See you.